Düzyayla köyünde kına gecesindeyiz sevgili seyircilerimiz. Bu kına gecesinin diğer kına gecelerinden farkı var mı? Hiçbir fikrim yok. İzleyin, karar sizin.
Kınayı getir anne, kınayı getir anne, parmağın batır anne, parmağın batır anne. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır anne, koynunda yatır anne. Yüksek kurmasınlar, yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Gelinin kınasını yakıyorum.
Niye açmıyor elini? Kızım açsana elini.
Açmıyor. Onun adeti vardır. Geline eline töre verir. Gelin de elini açar, biz kınasını yakar. Eline bir altın koyup kınasını yakar.
Ben de açmıyorum o zaman elimi.
<laughs> Ama sen gelin değilsin, gelin bu.
Ya ne fark eder ya? Tut ki ben de bir gelinim, ne olacak yani? Bir bak benden iyisini mi bulacaksın?
Senden iyisi oturuyor vallahi. Senden iyisi oturuyor gelinimiz.
Altın mı koymalı?
Altın koyacak. Gelin elini açmıyor, hediyesini verin elini açsın. Aç kızım elini.
Aferin kız.
Okun Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mutlu etsin. Allah cümlesine versin böyle güzel şeyleri.
İnşallah.
İnşallah.
Amin.
İnşallah. Allah senin çoluğuna çocuğuna da versin.
Annem bal damlar ağzından.
Bu böyle bir murattır. Al.
İnsanın ağrına gidiyor gene.
Fayda yok, Osman'dan fayda yok, fayda yok, Osman'dan fayda yok, fayda yok, Osman'dan fayda yok.
Kolay gelsin. Ne oluyor şimdi burada? Dur. Dur. Ho! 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 Görüyorsunuz ne zor şartlar altında yayın yapmaya çalışıyoruz sevgili seyircilerimiz. Nedir burada, ne oluyor? Dur.
Düğün yapıyoruz. Şenlikler.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Düğün, düğün.
Yapma be. Ben de define arıyorsunuz zannettim ama. Dur.
Nasılsın bacı? Bacı nasılsın bacı? Dur ya dur dur. Şunu bismillah şeytan. Kim ne oluyor?
Gelini kaçıracaklar, onu koruyor.
Kim gelini kaçırıyor?
Bak bu vatandaşlardan gelini kaçıranlar olur.
Utanmıyor musunuz gelini kaçırmaya? Utanmıyor musun bu yaşa?
Yok, utanmıyorum. Neye kadar utanayım ki?
Tepekorlar adamı. Adamın elinde silah var. Ut-
O da şansımıza vurursa vurur.
Gelini kaçırınca ne oluyor?
Ne olacak? Bir şey olmuyor. Alıp gideceğim.
Bir ödül var mı?
Yok.
Kaçırmak mı lazım ya?
Evet.
Beraber kaçıralım.
Olur.
Sen arkadan dolan.
Tamam.
Ben o eli silahlı adamı oyalayayım bu arada.
Tamam.
Gelini kap tuttuğumuz gibi götürürüz.
Tamam.
Ama ismin ne?
Hüseyin Karayılan.
Hüseyin, bak bu zor bir operasyon. Beni yarı yolda bırakma.
Bırakmam, yok.
Yani beni yarı yolda bırakırsan kötü sonu fena olur Hüseyin.
Yok.
Sen arkadan... Git! Dur! Bırakın gelini! Bırakın gelini! Bırakın gelini! Sen sağlam tut. Hüseyin! Hüseyin! Şunu, şunu at. Hüseyin. Ben o eli silahlı olan adamı oyalayacağım. Kız kaçırıyoruz. Gelin kaçırıyoruz. Yok yok konuşuyoruz. Bırakın gelini! Bırakın gelini! Rahat bırakın gelini! Bırakın! Bırakın kızı! Bırakın kızı! Bırakın! Ya şunları bir uzaklaştır kardeşim. Allah! Puh, yazıklar olsun size. Bir geline sahip olamıyorsunuz be. Yalnız omuzuma kim vurduysa onu merak ediyorum ben. Efendim gelin alayı burada deveye bindiriliyor. Gelin devenin üzerinde. Oyunlar eşliğinde nereye götürüyoruz?
Gelini bab, e, da, damadın babasının yanına gidiyoruz. Baş,
Ne yapacağız damadın babasıyla?
bahşiş alacağız.
Bahşiş. Dur bir dur ya bir dur. Bir dur. Ya bir dur. Tırsıyor mu deveden ama?
Yavaş yavaş.
Haydi. Haydi.
Efendim deve çöktü. E ne oluyor şimdi?
Şimdi e, deve çöktü, gitmiyor. Gelinli damadı gitmiyor.
Git gitmez. Gitmez. Deve inadı tuttu bunu. Ne, ne lazım?
E, damadın babası gelecek buraya.
Damadın babası lazım. Bir bak bakalım dayı, kalkmıyor bu hayvan.
Ya bu, bu çok zayıf. Biraz arpa versinler.
Arpa da verecek, ayakları da yoruldu bak. Nalları da iyi değil.
Tamam, nalladırız. Nalbant var. Çivi de var.
Bunların nallanması lazım. Nallanması lazım.
Nallanması lazım. Nallanması lazım.
Tamam kolay nallarız. Nalbant var. Nalbant var, çivi var, yonacak var.
Biz kendimiz yaptıracağız. Biz parasını alırız.
Ya, nallanmaz benim duyduğum. Devenin ayağı nallan.
Ben de öyle biliyorum. Ben de öyle biliyorum. Devenin ayağı nallanmaz. Sen yanlış biliyorsun sen.
Hayır olacak.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Bunlar para istiyor.
Ya devenin ayağına nal olmaz da sırtına çul alalım.
Çul alalım.
Tamam.
Sırtına diyorlar çul alalım.
Tamam onu da yapalım, fark et.
E o tam kalksın hadi deve.
Hayır kalkmaz.
Niye kalk?
Ayak ayakları arızalı da.
O ne ya?
Dur ya.
Ayakları.
Dur ya.
Usuldan bir arpa verelim geçsin yanımızdan.
Arpadan önce bir biz bir arpalanalım diyorum ama.
Dur bak.
Dayı.
Garibanların şeyini yok yok bunlar fakir.
Hayır hayır arpayla marpayla olmaz öyle.
Bunlar fakir abi, bunlar fakir. Bunlar geçsin başımızdan.
Ya işte çözelim işte ya. Hayvan kalksın ya.
Ya az ah şöyle.
Olma, o ayaklar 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 da arızalı. Kalkmaz.
Ayaklarına dün, dün çivi çaktık ya kardeş.
Arızalı. A-
Hayır olsun, ayaklar arızalı, kalkmaz o.
Dün ayağına çivi çaktık ya. Ha.
Evet bak şuradan ayaklara ayaklara ayaklara. Evet ayaklar. Evet.
Ka- kalkıyor mu şimdi deve?
Şimdi kalksın mı de ayaklar, ne diyorsunuz? Düzeldiniz mi? Kalkacak mısınız? Kalkamıyor.
Siz de ne ayakmışsınız be kardeşim be.
Zaten buradan şimdi kaç.
Sabaha kadar yatsınlar. Çok da umurumuz bizim ya.
O zaman gelini vermiyoruz biz.
Vermezsen verme. Al başına çal deveni.
Gelin gelin ya.
Gelini geri götürüyor.
Sen neyi götürüyorsun ya? Daha bizim işimiz. Bu deve kalkmaz. Senin işin bitmedi. Gel hele bir. Gel hele bir gel. Gel. Dur hele. Hele bir gel dayı gel.
Damat gelecekmiş ya.
Vallahi Mahmut dayı bu deve buradan kalkmaz. Sunucunun ayağı yorulmuş. Ne?
Kaçacak kaçacak damada çek.
Gel hele bir gel sen gel gel gel. Gel hele bir. Bak.
O zaman ben de bana ne o zaman?
Bak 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 bak. Sizin burada sizin burada deve varsa bizim de çok affedersin Ay Atilla'mız var.
Çoban var.
Ya bu boy, pos, endam. Bunun nallarını çaktırmak lazım.
He mi kardeş?
Sana nalları düştü.
Yok yok yok. Bana
Bunu, bunu arpa almak lazım. Bir oturuşta bir kuzu götürüyor.
lokum alalım, et alalım.
Hele bir görelim e, mevzuyu da ona göre kalkacak kalkmayacak deve ya da bizim deve e, çekecek. Aman e, kameraman çeker ya da çekmez.
Kimin için çekemez.
Bir, bir, bir çıkar bakayım sen onu.
Aslar var, aslar var, aslar.
Sen o astardan bir çek bakayım elini bir. Bir görelim bakalım şu mevzuları hafiften hafiften.
Hepsi ona.
Biz bir değerlendirelim.
Hadi bakalım.
Hadi, ba- hadi bakalım. Hadi bakalım. Ey maşallah. Koçum benim. Hadi aslanım benim. Hey. Ri. Ri.
Şad olsun murad olsun, on dörtler tutulsun. Pek de uzak gitmesin, Sivas'a gelin olsun. Şad olsun murad olsun, on dörtler tutulsun.
Bunlar Kastamonu'da ve değişik yerlerde gördüğümüz üç beşlere benziyor ama elbiseler. Kolay gelsin. Evet, bu ahalinin en zengin hanımefendisi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizi bir yerde. Ee, hanımefendi, hanım hanım, e, misafirliğini bil. Dur bakalım iki dakika. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İsminizi bilmiyorum ama ben sizi tanımadan çok sevdim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sakın o kolyeden olduğunu zannetmeyin. Hakikaten çok sevdim. Birden kanım ısındı. Hatta size sarılmamak için zor tutuyorum kendimi. Hatta niye tutuyorum ki kendimi? Annem benim. Yüz sürem o altınlara, sekizi bir yerdelere. O sekizi bir yerdelerden bulaşsın, zenginlikler bulaşsın. Yüz kurban olayım. Hakikaten de gerçek düşmüş kaldı. Ne oluyor efendim burada?
Burada düğün oluyor.
Kim evleniyor?
Kaynımın oğlu.
Siz kaynana değil misiniz?
Hayır, kaynımın oğlu. Kaynana bu. Kaynana.
Ana! Kaynana kaynana, e, tenceren dibin kara. Sizin isim efendim?
Mevlüde.
Mevlüde Hanım, lütfen kendinizi kasmayınız. Daha kaynağı olmadınız henüz. Nasıl olsa kaynanalık yapacak.
Üç tane, iki tane gelinim var. Bu üçüncü. Üçüncü bu.
Sen artık tecrübeli bir kaynanasın. İlk iki gelin memnun mu sizden?
Memnun. Memnunlar. Ben de onlardan memnunum.
Gelinlerle bir konuşmak lazım bunlar da.
Konuşunuz. Konuşun, gelinlerine de konuşun. Buyurun.
Oğlan mı evleniyor efendim?
Oğlan evleniyor. Oğlan evleniyor.
Ne masraf ettiniz şimdiye kadar, ayıptır söylemesi?
Bilmem masraf ne olduğunu.
Canım Şazende teyzenin boynundakileri alın, iki tane düğün çıkar oradan.
<laughs>
O ne? Annem. Şu affedersin tam değil. Çeyrek yarım tam değil. Bu ne bu? Kaç kilo bu?
O beşi birlik o. Beşi birlik.
Bunlar satılıyor mu hala?
Satılıyor.
Peki düğüne gelen misafirlere hatıra diye bunlardan veriyor musunuz?
Yok, onlar verilmiyor.
Tamam, gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Çok memnun oldum sizleri tanıdığıma. Allah'a ısmarladık. Bu kıyafetin özel bir adı var mı? Kastamonu'da üç beş diyorlar. Daha doğrusu pek çok yerde üç beş diyorlar.
Bizim de var üç beşimiz.
Bu üç beş değil mi?
Bu değil. Bu elbise şimdi bizim köy kıyafeti ama üç beşlimiz de var.
Bindallı diye bir şey.
Bindallımız da var, evet.
Onların hepsi ayrı ayrı.
Evet, ayrı ayrı.
Siz e, kayınvalidenin nesi oluyorsunuz?
Ben geliniyim, büyük geliniyim.
Kıdemli gelin sizsiniz.
Görümcesiyim gelinin. Büyük ablasıyım ondan sonra oğlanın.
Nedir adetler?
Adetler düğünümüz üç gün sürüyor. İşte dört gün kadınlar arasında oluyor.
Dört gün olmaz mı?
Dördüncü gün erkekler katılmıyor düğünümüze. Dört gün var, kendi aramızda yapıyoruz. Ama o gün erkekler katılmıyor.
Niye erkeklerin boynu altında mı kalsın? Onlar niye eğlenmiyor dört gün?
Gelmiyor duvar. <laughs> Erkekler gelmiyor.
Ne yapılır üç gün boyunca hep oynanır mı?
Ya mesela düğünümüz dün başladı. Dün ilkinden sonra nöbet.
Bugün ikinci gün mü?
Bugün ikinci gün. Dün kına gecesi oğlan evinde kız evinde yapılıyor. Kız ve oğlan başka evlere gidiyor. Sadıç diyoruz. Oğlan da sadıç evine gidiyor. Kız da orada kına yapılıyor. E bugün işte tekrar oğlan evinde bu sabahtan başlıyor. Ondan sonra şey oluyor. Yemek işte takı töreni. Şimdi biz tekrar kız sadıç evine gideceğiz. Kızı alacağız davul zurna.
Kızın da sadıcı oluyor.
Tabii kız şu anda sadıç evinde. Annesinin evinde değil. Davul zurna kızı alacağız, annesinin evine götüreceğiz. Orada işte kadınların ağlama töreni oluyor. Kızın işte boynuna sarılıyor.
Ne yapıyorlar?
Ağlama töreni. Kız ağlama diyoruz. Evet, maniler söyleniyor.
Siz biliyor musunuz mani?
Ben bilmiyorum, büyük teyzeler bilir.
Siz biliyor musunuz mani?
Ben söyleyecek, söyleyecek miyim şimdi mani?
Tabii şimdi söyleyeceğim, ben de ağlayacağım.
Olmaz ya.
Niye? Gelin mi lazım?
Ayıptır, ayıp.
Niye ayıp?
E ne söyleyeceğim söyle?
Mani söyleyeceksin.
Ne diyeceğim? Neler içinde valası neler içinde, kınası kağıt içinde, kınası ey. Hani bu kızın anası nerede bu kızın? Gelsin göçün, gelsin göçünü yüklesin ey. Günahı size mi?
<laughs> Hiç dayanamam ben. Gitti. Kusura bakmayın. Biraz rahat, yalnız kalmak istiyorum. Efendim gelin hanım diyor ki damat beyden başkasına ben yüzümü göstermem. En doğal hakkı. Kızcağız hayatında bir kere evlenecek, bir kere düğün olacak. Herhalde ki sadece müstakbel kocasına gösterecek yüzünü. Birbirlerini delicesine seven köyün en güzel kızıyla Yağız delikanlısının gelinle damadın buluşması az sonra.
Şad olsun murad olsun, on dörtler tutulsun. Pek de uzak gitmesin, Sivas'a gelin olsun.
Efendim vah garibim, vah güzelim benim. Vah. Analar ne kurup aman ne damatlar doğuruyorlar. Damat, canım benim. İsmin ne senin?
Osman.
Osmancığım.
Evet.
Bu nedir, neyi ifade eder?
Bu damadın şalı. Damat merasimi olduğu gün bunu takarlar.
Sen yirmi dört yaşındasın değil mi?
yirmi dört yaşındayım, evet.
Bütün damatlar. Deve, deve huysuzlanmasın, biz, biz tutun. Dünyanın parasını aldınız. Kızım dur. Yavrum benim Osmancığım.
Evet.
Gelin hanımı getirdik.
Evet.
Devenin sırtında.
Evet.
Heyecanlısın.
Biraz.
Yüzünü açıp göreceksin inşallah.
Evet.
O seven gözler birbirine değecek. Göz göze geleceksiniz inşallah.
Evet.
Birbirlerini delicesine seven bu gençlerin kavuşması. Hepimiz heyecanlıyız değil mi? Efendim gelinle damadın buluşması az sonra.
Pek de uzak gitmesin, Sivas'a gelin olsun.
Beklenen an geldi sevgili seyircilerimiz. Damat bey sabırsızlanıyor, sadıç mı?
Ben vekiliyim. Çalmasınlar diye yanında duruyorum daha.
Damadı çalarlar mı? Ne yapacaklar?
Tabii alıp götürür.
Başına mı çalacak?
Parayla geri satacaklar sonra.
Damadı çalıp parayla kime satıyorlar?
Sadıca.
Sadıç kim?
Çaldıranlara. Sadıç o.
Şu mikrofonu bir saniye tutar mısın?
Tabii.
Şunu da bir çek.
Yok abi, sen mikrofonu al.
Oğlum bıraksana iki dakika damadı ya. Belki ben kardeşimi çok sevdim. Bırakın! Bırakın damadı! Bırakın diyorum!
Bırakın abi, bırak.
Osman'ımı yedirmem size! Size Osman'ımı yar etmeyeceğim!
Ben vermem abi.
Evlenemez Osman! Ya bıraksanıza çocuğu.
Abi öldüreceksiniz damadı. Zaten hali yok.
Efendim damat kaçırma operasyonu son derece başarısız. Hakikaten son derece güçlü korunuyor, kuvvetli kon... Görüyorsunuz, elinizi bile atamıyorsunuz. Hı yaptığınızda bıraksana, boğacan çocuğu.
Sadıç'tan alacağım parayı bölüşürsek.
Canım.
Sadıç'tan alacağım parayı bölüşürsek bırak.
Kardeşim böyle düzgün konuş canım. Gel. Bırak damadı. Bırak canım beni.
<laughs> Yok, şaka yapıyorum.
Ya bölüşürüz.
Yok abi, şeref meselesi.
Yarı yarıya kırışırız.
Şeref meselesi.
Efendim gelin hanım geldi. Osman'cığım gel. İsmi nedir gelin hanımın?
Şaziye.
Şaziye.
Evet.
Siz ne zaman gö- görüştünüz? İlk nerede gördünüz birbirinizi?
İlk beş ay önce İstanbul'da gördüm.
Beş ay önce.
Evet.
Beş ayda flüp devenin sırtına, hadi bakalım evleniyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Evet gel, gelsin bakalım ee, alay.
Beklenen an giderek yaklaşıyor. Burada tansiyon yükseldi sevgili seyircilerimiz. Damat Osman ve gelin Şaziye'nin duygu yüklü gözyaşlarıyla seyredeceğiniz buluşması. Nasıl sunacağımı bilemiyorum. Gel Osman'ım, gel. Gel Osman'ım. Şu gelini bir... Gel canım benim, gel. Gel.
Abi bu deve vurmasın.
Deveye, deveye dikkat et. Çok huysuz bir hayvan.
Devenin başı.
Gelini aşağı alalım değil mi Osman? Gelsin.
Ben teslim edeyim şeye.
Aldık bakalım.
Bu gelinin elleri çok kalın ama.
Efendim. Şaziye ile Osman'ın kavuşması. Gelin hanım dedi ki ısrarla, ben dedi sadece ve sadece eşim olacak Osman'a yüzümü gösteririm dedi.
Ve havaya
Saygı duyduk biz de bütün ahali olarak, bütün köylüler olarak ve o muhteşem kavuşma hemen geldi. Hadi bakalım Osman'cığım.
Bismillah de.
Bismillah de. Yavaş, sakin, sakin. Önce duygu yüklü sözler söyle. Ha, yüz açma, yüz açma varmış. Buna bir itiraz olmaz.
Abi yok, yüzünü görmeden para.
Yüz açmayı rica ederim. Kardeşim yüzünü göremezsin. Şu, şunları bir görelim.
O da doğru ya.
Sadıç beyler, bir görelim bakalım.
İnanamam amca. Bismillah.
Sen buna gelin yüzü mü göreceksin?
Hayır olmaz,
Sen buna gelinin ayak tırnağını göremezsin.
Sabahtan beri çalışacak.
Sen de iyi götürüyorsun be. Vallahi iyi götürüyor. Ben bırakıyorum sunuculuğu. Kameramanlık yapacağım. Bu ne? Bütün bahşişler düğünlerde çalgıcılara, bizim düğün çekimlerinde kameramana. Heyecanlı mısın kız? Sende de ama maşallah be. Analar ne kızlar doğuruyor. Selvi boylum al yazmalım. Sanki Türkan Şoray'a bakıyorum ben. Hele bir gör, bir dön de eşinin yanında dokunamıyoruz da. Şöyle bir dön de şu güzel, şu ceylan bakışları görüyor musun sevgili seyircilerimiz? Gerçek bir köylü, şu endam. Şöyle bir açılalım hafiften. Şöyle bir salın bakalım bir. Bir git gel şöyle. Yavaş, yavaş, yavaş. Öyle dayı dayı yürüme, Kadir İnanır gibi yürüme. Gel, gel kız. Dur bakalım şöyle müstakbel eşinin yanına. Geç bakalım müstakbel. Yani bir çift bu kadar yakışır sevgili seyirciler. Allah bunları birbirleri için sanki özene bezene dünyaya getirmiş. Ya Rabbi ya Resulallah. Görüyorsunuz anneler gözyaşları hemen e, pınarların başında salı salı verecekler. Ağlamak üzereler. Hemen mi girdin koluna ayol? Sen bir çık bakalım sevenleri. Sevenlerin arasından bir çık bakalım. Gir, gir kocanın koluna. Yasla kafanı bakayım. Ah ah ah. Bu mesut, bu mutluluk tablosu. İnanın insanın evlenesi geliyor. Ya sevgili seyirciler. Darısı bütün bekarların başına inşallah. Allah bir yastıkta kocatsın. Şu, şu, şu bakışlardaki sevgiyi görüyor musunuz? Sanki şu kalabalık dağılsın da alım kaçı kaçı vereyim evime dergicesine bakıyor Osman'ım benim. Vah fukaram benim. Evet, sabırsızlandığınızı anlıyorum. Artık gelin hanımın yüzünü damat bey bir görsün bakalım.
Aa! Aa!
Kaçak kaçak kaçak.
Aa! Gel buraya. Bu ne? Buraya gel. Buraya gel. Bu ne? Bu ne? Kız Şaziye. İnsan bir tıraş olmaz mı Şaziye?
Fırsat bulamadım.
Kızım düğünüm var. İnsan bir sakal bıyık tıraşı olmaz mı? Damat tıraşı var. Sen de gelin tıraşı icat etseydin ya yavrum.
Damat.
Kaçırdı çocuğu. Osman.
Tek gözü ne oluyor?
Var var, iki gözü var da sen esas bıyığı görmüyorsun ki.
Kapalı.
Tek gözü olsa ne bunu sakalını görmüyor musun?
He, sakal.
Ama çok iş yapar. Çok becerikli kız. Yani bak bulaşık yıkamaktan ellere bak. Patates gibi olmuş. Gel Osman'ım gel. Gel. Gel canım benim. En mutlu günün ya. Nereye gidiyorsun sen ya? Bu senin en mutlu günün. Osman. Seni Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bula bula bu kızımı buldun.
Ben bulmadım, siz getirdiniz.
Oğlum bulacak başka bir kız. Beş ayda yani o doğru. Efendim erken evlenmeyin. Evlenmeden önce iyi düşünün. Osman'cığım beş ayda ancak bu kadar yani. Şaziye'yi kayınvalidesi daha gelinliğinin ilk dakikalarında çekememeye başladı. Sen de çekil aralı. Bırak bakayım çocuğu.
Yok, ben oğlumu veremem o gelini.
Nesi var gelinin ya?
Beğenmedim o gelini, çirkin.
Ama senin oğlunu kim beğensin?
Çok güzel benim oğlum Allah.
Adımı vermem Şaziye diye.
Şaziye, sen ne yapacaksın bu kaynanayla? Affedersin, cadalos kaynanalık yapıyor bu.
Ayrılacağız.
Daha dur ya. Dün bir bugün iki.
Kızın babası bunu göstermedi. Başkasını gösterdi, bunu bize sattı. Yok yok. Bunu bize göstermedi. Pazarlığımız Buydu, buydu, bunu gösterdik biz.
Olur mu ya, kız bu değil mi? O zaman sakalları yok.
Sakalları yoktu, yeni çıktı.
Sen de bir tıraş olmadan insan bir gider gelin başı yaptırır be. Ben mi öğreteceğim bunları sana? Koca kız olmuşsun. Kazık kadar kız olmuşsun. İnsan bir röfle yaptırır, bir şey yapar. Tabii beğenmez. Yani sevgili seyircilerimiz, bu düğün burada düğümlendi. Ama yani bir düğün bu kadar mı karışır? Ne var ki ortada? Aslan gibi bir damat, dünyalar güzeli
Gelin.
bir gelin. Ne var ki ne bunda?
Vermiyorum o zaman ben daha.
Karıştı. Almıyorsanız almayın kızı be. Bizim kızımıza adam mı yok? Hadi gidelim. Şaziye, seni de Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın seni. Böyle konvoy görülmedi. Düzyayla köyünde düğün konvoyu traktörlerden oluşuyor sevgili seyircilerimiz. Kaç tane? Vallahi ben saymadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.